Tabii seçime az bir süre kaldı. Seni her bağladığımda seçimi soruyorum, seçim çalışmalarını soruyorum ama yeni izleyecek, izleyen izleyicilerimiz için de e, aktarırsak güzel olacak. Son seçim öncesi son gelişmeler neler Galatasaray'da?
Evet, Galatasaray'da zaten her konu geliyor, düğümleniyor on bir Haziran tarihine, seçime. Çünkü Galatasaray'ın yöneteni ve teknik adamı artık bu seçim sonrasında belli olacak bir anlamda. Dursun Özbek ve Eşref Hamamcıoğlu arasında gerçekten son derece rekabet düzeyi yüksek, çekişmeli ve favorinin olmadığı bir seçim sürecine doğru ilerliyor Galatasaray. E, tabii ki iki başkan adayının da önemli projeleri var ki e, bu noktada Sayın Dursun Özbek, e, Erden Timur önderliğinde e, belki de bundan sonraki e, seçim süreçlerinde bir e, örnek teşkil etmesi gereken, gelenek haline gelmesi gereken bir adıma imza attı. Çünkü bildiğimiz gibi hem ülkemizde yakın geçmişte Galatasaray'da yaşanan verilen sözlerin, e, vaat edilen projelerin gerçekleşmemesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. E, ve bu noktada e, bir anlamda ayakları yere basan e, gerçek rakamlar, gerçek projelerle genel kurulu üyelerine e, hitap etmek, e, onlara projelerini net bir şekilde sunmak için Sayın Dursun Özbek ve Sayın Erden Timur e, geçtiğimiz hafta e, geliştirdikleri projelerle alakalı, gayrimenkul projeleriyle alakalı e, bir e, fizibilite e, raporu e, yaptırdı. Bağımsız bir e, Türkiye'nin en saygın denetleme kurumlarından bir tanesine, Türkiye Sanayi ve Kalkınma e, Bankası'na. Ve nitekim de altı taşınmazı hakkında Galatasaray'ın geliştirdiği ve yaptığı projelere e, Türkiye Sanayi e, ve Kalkınma Bankası dokuz milyar T L e, gelir elde edebileceğini e, belgeli bir şekilde rapor etti Sayın Dursun Özbek ve Erden Timur'a. Bu altı taşınmaz e, neler? Galatasaray Adası, Mecidiyeköy'deki e, otel projesi, e, Kemerburgaz, Riva, e, Florya e, ve basketbol salonu. E, nitekim de Cuma günü e, Sayın Dursun Özbek'in e, lansman toplantısı yapılacak. E, burada üyeler ağırlanacak ve bu projeler en ince detayına kadar bu raporla birlikte genel kurul üyelerine e, anlatılacak. E, Sayın Eşref Hamamcıoğlu da evet, e, bunun içinde e, dijitalleşme ile alakalı önemli bir proje daha var ve nitekim de e, aynı zamanda bu dijitalleşme projesiyle alakalı da Galatasaray e, aynı e, kuruma, e, Bağımsız Denetleme Kurumu'na e, bir fizibilite e, çalışması yaptırıyor.
on bir proje değil mi? Hı hı.
Galatasaray'ın elde edebileceği e, minimum e, geliri de e, burada e, genel kurulu üyelerine anlatacak e, Sayın Dursun Özbek ve Erden Timur.
E, tabii ki seçimde e, en önemli nokta, belki de belirleyici noktalardan bir tanesi e, katılım sayısı olacak. Çünkü gerçekten e, dediğim gibi favorinin olmadığı bir, e, favori bir adayın olmadığı bir seçim sürecine gidiyor Galatasaray. Şansları eşit görüyoruz. Açıkçası genel kurulu üyelerinde de e, bu görüş hakim. Eğer ki katılım sayısı e, üç bin ve altı olursa ben Eşref Hamamcıoğlu'nun kazanabileceği bir seçim süreci e, öngörüyorum. Ama eğer ki e, katılım sayısı yüksek olursa üç bin beş yüz ve üstünde bir katılım halinde e, Sayın Dursun Özbek'in kazanma şansı e, daha da artacak gibi gözüküyor.